Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep Ersöz. Bugün sizlere tencerede hemen hazırlayabileceğiniz çok lezzetli sufle tarifi veriyorum. Hemen malzemelerimi sayıp tarifime geçmek istiyorum. iki tane orta boy büyüklükte yumurta, birer paket kabartma tozu ve vanilya, iki çay bardağı kadar un, birer çay bardağı olmak üzere süt, sıvı yağ ve toz şeker. Herkesin evinde bulan, bulunan malzemelerden hazırlanan bir tarif. üç yemek kaşığı kadar kakao. Şöyle isteğe bağlı bitter çikolata kullanacağım ben ama kullanmazsanız da olur. Tamamen isteğe bağlı. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle iki tane yumurtayı kırıyorum çırpma kabıma. Bir çay bardağı toz şekerle güzelce krema kıvamına gelene kadar mikserin yüksek devrinde çırpıyorum. Daha sonra bir yandan karıştırırken bir yandan sütümü ve yağımı ilave ediyorum. Bu arada açıklamalar kısmına malzemeleri tekrar yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bunları karıştırdıktan sonra mikserle işim bitiyor. Artık kuru malzemelerimi ekleyeceğim. Mutlaka eleyerek ekleyin. Daha güzel kabarması için suflemizin. Şöyle iki çay bardağı kadar un, birer paket kabartma tozu ve vanilya güzelce eleyerek ekliyorum. üç yemek kaşığı kadar da kakao, onu da eleyerek ekliyorum. Dediğim gibi bu, bu aşamadan sonra artık mikserle çırpmıyorum. Böyle el çırpıcısıyla güzelce bir karıştırıyorum. Böyle akışkan bir kıvam olması gerekiyor. Şöyle spatula ile de topluyorum kenarda kalanları. Aniden gelen misafirlerinize yapabilirsiniz. Canınız tatlı çektiğinde hemen yapabileceğiniz çok pratik bir tarif. Eğer tabakta yemeyecekseniz tabakların altını mutlaka yağlayın. Biz tabakta yiyeceğimiz için hiç yağlamadım. Dilerseniz fincanlarda da yapabilirsiniz bu arada. Ben bu sufle kablarında yapacağım. Şöyle kablarımın yarısına kadar dolduruyorum. Hepsini eşit yapmaya çalıştım. Bu arada YouTube kanalıma abone olup zil butonuna tıklarsanız paylaştığım tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Instagram'dan da paylaşımlar yapıyorum. Instagram adresimi açıklamalarda bulabilirsiniz veya Şef Zeynep yazarak da ulaşabilirsiniz. Benim toplam beş tane çıktı. Sizin yapacağınız kabın büyüklüğüne göre bu miktar değişebilir. Şöyle üzerlerine birkaç dilim, bir iki dilim kadar çikolata ekliyorum. Siz dilerseniz normal kahvaltılık çikolata da ekleyebilirsiniz. Hiç eklemeseniz de tadı gayet güzel oluyor. Bu arada YouTube kanalıma abone olursanız ve yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Şöyle çikolatalarımı pay ettikten sonra artık şöyle üzerlerini kapatıyorum ve pişirme zamanı geldi.
Şöyle geniş bir tencereye aldım. Tencerenin yarısı değil de şöyle kapların çeyreğine gelene kadar, çeyreğini biraz geçene kadar kaynar su ilave ediyorum. Daha sonra ocağımın altını açıyorum. üç dakika şöyle kapağı açık pişecekler. E, tam dakikaya bakın. E, pişme süresi çok önemli. üç dakika kapağı açık pişecekler. Daha sonra yedi dakikada kapağı kapalı bir şekilde pişecekler. Tam dediğim gibi yaparsanız sizin de çok lezzetli olacaktır. Tam tutan bir tarif zaten. Şöyle kapağı kapalı yedi dakika pişti. Toplamda on dakikada suflem hazır oldu. Ilıkken veya sıcakken tüketin. Çünkü daha sonra kek gibi olabilir. Bu yüzden ılık veya sıcak tüketin dediğim gibi. Gerçekten çok çok pratik bir tarif. Canınız tatlı çektiğinde hemen hazırlayabileceğiniz bir tarif. Şöyle üzerini pudra şekeriyle süslüyorum. Birazdan kıvamında göstereceğim. Şöyle içi akışkan, dışı kek gibi. Kenarları daha doğrusu. Harika bir tarif. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.